Merhaba arkadaşlar. Bugün sıradan bir günde öylesine oturuyordum ve bir baktım ki evet, zil çaldı. Hemen bakalım. Ay. Burada bir kutu var ama bana ne yapılmış acaba? Alayım neyse. Arkadaşlar, bu gizemli kutu herhalde. Gizemli bir kutu geldi bugün elime. Acaba garip şeyler oldu bugün. Neyse. Evet. Şimdi kutuyu götürüyorum. Kapıyı da kapatayım şöyle. Evet. Gidelim. Kutuyu hemen açalım. Üsttekini bana bir takipçim yaptı ama asıl kutuyu bilmiyorum. Şimdi şuradan bir saniye arkadaşlar. Kamerayı ayarlayayım. Evet. Açmaya başlayalım. Şimdi öncelikle burada bunu açalım be. Bakabilirsiniz. Evet. Acaba ne var? Oo. Bir tane kalem ve üstünde bir şey. Burada böyle bir tane şey. Bir saniye arkadaşlar. Kameradan gözüküyor mu? Heh, tamam. İşte bunlar var. Başka bir şey var mı? Heh, var. Bu güzel olmuş. Böyle bir şey. Bir de böyle bir şeyler var. Not. Bunlar zaten çok önemli değil. Önemsiz bir şey yazıyor burada. Neyse, asıl kutumuza geçelim şimdi. Evet, şunları kaldıralım. Arkadaşlar bakın, sizin için bu kadar emek gizemli kutu geldi. Lütfen abone olun. Şimdi açıyoruz. Bizi ilk olarak bu karşılıyor. Para sesi geliyor ama neyse, açalım bir. Şöyle Doğu aç yazmış üstüne. Birisi. Mesela Doğu aç değil o. Başka bir şey yazıyor. Neyse. Oo, arkadaşlar bakın. Gizemli kutudan bu çıktı. Baya güzel. De benim bu ne işime yarayacak? Neyse, güzel olmuş baya. Burada böyle bir şey, resim. İşte böyle bir şey var. Ama Oo, burada üç boyutlu bir şey var. Açalım hemen. Oo! Bir tane şey. Bir tane ayak böyle takıları biliyor musunuz bilmiyorum ama futbol oynayanlar. Bir tane çekiç. Burada gereksiz birkaç resim. Aa, kalem süsüm bu. Garip bir şey. Güzel yalnız. Oo, squish yapmış bana birisi. Daha doğrusu yapmamış. Gizemli kutudan. Bu da evet. Gizemli kutudan mı? Yani acaba kim getirdi kutuyu? Neyse. Şöyle açalım bakalım. Güle güle yazmış birisi ama en sonu bunu aç yazmış bir de birisi. Burada şeyler var ama anlamadım. Oo! Bir tane böyle şey. Oo! Arkadaşlar şuna bakın. Ne güzel. Aa, bir de bu varmış. Arkadaşlar şunlara bakın. Benim en sevdiğim şeylerden biri. Çok güzel değil mi? Vallahi kim gönderdiyse bu kutuyu benim neyi sevip sevmediğimi biliyormuş ha. Ben ne yaptım? Ha, bundan çıktı daha doğrusu. Arkadaşlar biraz kısa oldu ama böyle de video oldu. Yani güzel. Bu zincir ne mana bilmiyorum ama bunlar çıktı. Bunları seviyorum. Ben de bunun akreplisi var aslında ama kaybettim. Acaba bunu kim gönderdi? Bir sonraki videomda bunu konuşuruz. Çünkü zaman kalmadı da. Arkadaşlar şu arı mı? Yorumlara yazın. Bu arı mı ya? Anlayamadım bu. Ne? Şöyle. Yorumlara bekliyorum. Ve bu da güzel bir video oldu en azından. Hepinize bay bay.